Evet, böreklerim güzel bir şekilde kızardılar.
Gözüm arkada kaldı, yüreğim sende kaldı. Ateşinin adısın, denizi sensin. Bu sevdalı denizde beklenen sensin. Avuçlarında ısıt resimlerimi, deli gibi her gece gözlenen sensin. Çıkıp çıkıp aşkın meydanına, İsmini barda barda, yüzünü çeke çeke
Oo, çıtır çıtır sesler geliyor. Servise hazırlayalım. Evet, Efsane Mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir sebzeli patates salatası yapacağım. Çayla yemeğe. Çok güzel, tadına doyamayacaksınız, emin olun, mutlaka siz de deneyin. Evet, malzemelerine hemen bakalım. Yarısını yoğurtlayacağım, yarısını kek kalıbına yerleştireceğim. Öyle servis yapacağım. Size görüntü olaraktan göstereceğim. Görünüm olaraktan. İkisi de çok lezzetli oluyor. Siz Evet. Salatamızın her şeysi hazır. Gördüğünüz gibi. Bir bardak sıvı yağım vardı. Onu da ilave ettim. Karıştıracağım. İsterseniz yoğurtsuz da yiyebilirsiniz, servis yapabilirsiniz. Çok güzel bir kek kalıbında. Ben şimdi yarısını öyle yapacağım. Çıtır çıtır sesler geliyor. Servise hazırlayalım.